Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Zor günler geçiriyoruz ülkecek. Çok zor şartlardayız şu an. Birçok arkadaşımız, insanımız çok zor durumda. Bugünleri nasıl atlatacağız, nasıl geçecek açıkçası bilemiyorum. Biraz zamana ihtiyacımız var ülkece. Zamana alışacak mıyız, unutmaya unutmayacağız. Ya da bu olaylarla bu şekilde yaşamaya alışacağız. Geçenlerde bir kızımla ilgili bir durum <laughs> oldu. Ayakkabısının fermuarı bozuldu arkadaşlar. Ona çözüm için ayakkabıcı aradım akşam. Akşam da değil açıkçası, saat 6.30-7 o sıralardaydı ve o saatlerde ayakkabıcılar kapanmış. Ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Açma kapakları geldi aklıma. Açma kapaklarından aparat yapıp onunla ayakkabı fermuarını çekebiliriz. Sadece çekme tutma yeri var. Orası bozulmuştu. Öyle düşündüm ve şu şekilde arkadaşlar. Hatta canlı yayın yaptım bugün. Bugün sizlere böyle bir şey yaptım arkadaşlar. Açma kapağını değerlendirerek. Canlı yayında nasıl oldu açıkçası kendimi de izleyemedim. Ama size daha ayrıntılı anlatmak için videoyu çekmek istedim. Ayrıntılı anlatacağım birazdan. Genelde ben belki de mesleğimden dolayı, yetiştirilme şartlarımızdan dolayı biraz biriktiriciyiz şu an. Benim meslektaşlarım, arkadaşlarım beni izliyorlarsa bilirler. Atık materyal dersimiz vardı üniversitede, lisede, ortaokulda çocuk gelişimi ve eğitiminde. Böyle ay onu da atmayalım, koyalım, bir şeyde kullanırız. Ben de böyle kullanıyoruz da değerlendiriyoruz da, plastiklerde olsun saksılar yapmıştım, sizlere anlatmıştım. Şimdi de açma kapaklarını değerlendireceğiz. Bakalım bir video oluşturmaya çalışacağız. Bir kahve yaptım. Şöyle kahvemi beraber içelim arkadaşlar. Gözükecek mi? Bilmiyorum. Şu şekilde olursa gözükecek. Bu aralar yoğun Türk kahvesi içiyorum <laughs> açıkçası. Şöyle tutalım. Şekersiz. Duble. Evet, yine mumlarımızı yakalım. Mum eşliğinde. Hem biraz aydınlık da verir bize.
Evet. Tütsü olmadan olmaz. Saniye ve tütsü. Hatta annem kızımla bu konuda konuştuk. Anne bu tütsüyü ne zaman nasıl aldın? Onu sordu bugün. Bayağı derin hikayesi var, uzun bir hikayesi var. Ben özel eğitimde öğretmenlik yaparken çok kıymet verdiğim aile dostu arkadaşlarım var. Onlarla Konya'da yaşarken ortamımız çok güzeldi. Ve Mevlana'da hep Mevlana'nın belirli bir yeri var. Oraya hep şeye giderdik. Bedesten Çarşısı, Konya'da yaşayan arkadaşlar bilir ve Mevlana'nın yanında ahşap böyle tütsü satan yerler, ahşap malzeme yapıp ya da ahşap Kur'an-ı Kerim'den yazılar, yanık şekilde yazılar yazıp duvara süsler yapan yerler vardı. Kulakları çınlasın, Asuman ablamla çok giderdik oraya. Ona öyle şeyler alırdık. Ben de alırken bana da bunu beğenmiştik. Kaç yıl oldu? 2003, 4, 2004 diyebilirim yani yıl olarak. Bayağı da uzun bir yıl oldu. Abikem şimdi kocaman kız oldu. Hatta görüntülü konuşuyoruz. Telefonla konuşuyoruz. Ara ara beni ara diyor. Saniye canı çok sıkılıyor, beni ara diyor. Ara ara konuşuyoruz. Aybüke'yi bilen arkadaşlarım şu an gülümsüyorlardır bana. Öyle. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Bu şekilde kola açma koladır, işte içeceklerdir. Kutu içeceklerin açma kapaklarıyla yaptım arkadaşlar. Çöp kutumu da yanıma alayım. Şuraları da yine örgüde kayboluyor ama her ihtimale karşı bize şey yapmasın diye ben şöyle bir sıkıştırmak istiyorum. Benim kolye yapma pensemdi, bir ara kolye yapıyorduk kardeşimle. Şöyle biraz sıkıştıralım. En azından örerken de olsa sonrasında da elimize batmasın. Evet. Yine aynı yapacağım. Aslında siyah anlatayım diyordum ama siyah örerken çok belli olmuyor arkadaşlar. Belli olmadığı için kahvemden de ikram ediyorum size de.
O kadar güzel şeyler yapılıyor ki bu açma halkalarıyla. Ay bayıldım arkadaşlar. Daha farklı şeyler de yapmak istiyorum konuda. Neler yapabilirim bakalım ilerleyen zamanlarda. Beğendiğim, gördüğüm çok hoş, çok cici şeyler var. Canlı yayında da arkadaşlarımla bayağı uzun uzun sohbet ettik. Örgü yapan arkadaşlar vardı. Onların da çok güzel önerileri oldu. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Bu şekilde sık iğne ile arkadaşlar dolduruyoruz. Arkadaşlar bunu da arkaya sıkıştırıyorum. Bu şekilde. Şurada da bir ipimiz var. Onu da keselim. Bakmaya gerek yok. Orası çünkü şey. Ay. Bu şekilde hazır. Şimdi iki tane daire yapacağız. Bunun içinde sihirli halka yapıyorum arkadaşlar. Sihirli halkanın içine önce 3 zincir çekiyorum ve 12 tane trabzan yapacağım arkadaşlar. Hemen bunu yapıp sizinle paylaşacağım. Ay. Tabii bu konuda çok becerikli olduğumu söyleyemem. Çok heyecan da yapıyorum.
Evet, tam arkadaşlar. Hem örmek hem video çekmek zormuş arkadaşlar. <laughs> Yani bunu da ayarlayan arkadaşlarım artık usta o konudalar. Ustalar yani o konuda.
Önce sihirli halka açtım. Halka yaptım. Sonra 4 zincir arkadaşlar. Sonra 2 ilmek doluyorum. Yine sihirli halkama batıyorum. Şu şekilde çekiyorum. Gözüküyordur inşallah. Hem örmek hem çekmek. İnşallah oldu. Siyah özellikle çekmek istemedim ama bakacağım siyahta. Bir kısacık çekmeye çalışacağım. Siyahta ilmekler belli olmuyor çünkü. Daha zor oluyor diye. Bir tane de siyah yapacağım şimdi. Evet. 1, 2, 3, 4 oldu. Beşinciye de yine 5 zincir çekip 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip yine sihirli halkamı batıp sık iğne yapacağım. Yine buradan 5 zincir çekip 1, 2, 3, 4, 5, 2 tane doluyorum. Yine sihirli halkama batıyorum. Ben de ilk defa öğrendim bu fiyonk yapmasını. Çok da hoşuma gitti. Arkadaşım ben hiç sevmiyorum diyor ama ben bunu çok sevdim. Çok da kolay geldi bana. Başka fiyonk modeli var mı açıkçası bilmiyorum ama benim çok hoşuma gitti. Çok da pratik oldu.
Evet. Hop, aklıma üniversite yıllarımız geldi. Arkadaşım Şahinder'le üniversitede böyle örgüler yapardık. Fikirler üretiyorduk. Örgü derslerimiz vardı bizim. O derslerde fikirler hem oyuncak olacak hem zeka geliştirecek. Oyuncaklar tasarlıyorduk arkadaşlar. O çok güzel tasarımlar yapıyordu. Güzel fikirler <laughs> üretiyordu. Kulakları çınlasın. Onunla şey yapmıştık. Ben tavuk örmüştüm. Sakallı iplerden. O da aslan yapmıştı. Çok da güzel, az çok kavramını, küçük büyük kavramını, birçok şeyi o oyuncaklarla vermiştik. Hatta oyuncakları çocuklarım oynuyorlar da hala duruyor. O <laughs> pomponlardan minik civcivlerimiz. Çok da güzel olmuştu. Aklıma geldi şimdi böyle fikir. Biraz mesleki de herhalde, ihtiyaç halinde hemen farklı fikirler üretebiliyoruz. Aklımıza geliyor eğitimden dolayı ya da hocalarımızın yönlendirmesi de çok iyiydi. Çok güzel hocalarımız var. Çok tatlı hocalarımız var. Hala şimdi üniversitedeler. Onları da sevgiyle kucaklıyorum. Bize çok şey kattılar. Bu depremde de bizim derslerimizde olmasa da lisede lise öğretmenimizi kaybettik. O bize bayağı bir, beni çok derinden etkiledi. İki tane oğlu. Oğlunun birisi doktor olmuştu. Diğerini tam o da üniversite okuyor ya da mezun oldu. Diş hekimiydi. Babasıyla çalışıyordu. Mehmet Bey'di sanırım. O da diş hekimiydi Hatay'da. Babasıyla bir arada olmaları için Hatay'a yerleşmiş Ayşe öğretmenim. Onu kaybettik. Depremde çok üzüldüm. Çok kişiyi kaybettik. Biraz zor toparlayacak gibiyiz. Rabbim gücümüzü arttırsın inşallah arkadaşlar. Evet. Şimdi buradan Bu şekilde yapacağım ama acaba iğneyle mi yapsaydım? Bakayım. Bu şekilde buradan tutturmaya çalışayım. En azından bir kısmımızı, diğer kısmı da iğneyle yapalım. Ya da biraz unutuyorum. Aslında uzun uzun bırakmam gerekiyordu. İpleri uzun bıraksam olurdu. Evet. Güzel de durdu. Şirin, şirinimiz oldu. Bakalım buradan bir geçirelim bakalım. Şöyle yetebilir belki de. Şansımızı deneyelim. Evet, şu ikisinin biraz çok uzak oldu çünkü. Evet, buna da şekil vermemiz gerekecek şöyle. Ay, çok da tatlı oldu. Gittikçe güzel örmeye başladım vallahi. <laughs> İlk acemiliklerden sonra. Önce buradan bir alalım. Diğerleri acemi oldu. Ama gittikçe herhalde daha güzel yapıyorum. Örgü yapan arkadaşlarımın da yorumlarını bekliyorum. Onlar daha daha güzel yapıyorlar. Daha da çok deneyimliler arkadaşlarım. Özellikle özenli güller, vitili patili örgüler. Ay, onların vitili patilinin çok ilginç modelleri var, bebekleri var. Özenli güller çok güzel tokalar yapıyor. Böyle cicili bicili, böyle bayılırsınız. Gül var. O hep genelde yelek tarzı şeyler üretiyor. Bir yumak sevdam var. O kişim. O da çok güzel şeyler üretiyor örgüler yönünde. Onlar bayağı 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 kıyafet <laughs> üzerindeler. Evet. Şu an aklıma gelen onlar. Unuttuklarım varsa ne olur alınmayın. <laughs> Evet, bitti. Bir şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi buradan zincir çekip ayakkabımı getirip ayakkabıya monte edeceğim.
Evet arkadaşlar, buradan şimdi bu şekilde zincir çekeceğim. 3 tane iyi oldu. Önce 5 düşündük. Olmadı. Yani fazla geldi. Şöyle 3 zincir güzel oldu ama önce şöyle bir zeminini sağlam yapalım arkadaşlar. Şu şekilde 1, 2, 3. Bundan sonrasını tığım çok kalın olduğu için buradan girmesi çıkması biraz zor oluyor. Ay evet, takıldı bakın. Diğer ince bir tığ ile devam edeceğim. Bu tığ ile devam edeceğim. Daha ucu ince. Bundan aslında daha minik şeylerimi örüyorum. Şu şekilde alalım. Evet, buradan gergin tutmam gerekiyor. Şimdi başka bir nesnenin üzerinde örmek de biraz zor oldu ama yok, oldu. Çünkü o tığın ucu ince olduğu için hem arkadaşlar hem bakıp hem ayarlamak biraz zor oluyor açıkçası. Evet. Şuradan da böyle. Evet. Şimdi burayı da bu şekilde daha sağlam olsun diye buradan örüp devam ettim. Bu da spontane gelişti. Yani aslında nasıl yapacağımı ben de bilmiyordum. Ama herhalde yaptığımız örgülerden dolayı, deneyimden <laughs> dolayı herhalde öyle ani fikirler, ani etkiler yapıyoruz. Evet. Tripodla örmeyi denedim. Ama tripodla ayarlayamadım. Bu kadar yakın elimi göstermek zor oldu. Onu öğreneceğim inşallah. Ve tripodum biraz telefon mu ağır geliyor, taşımakta zorlandı gibi. Bu konuda deneyimli arkadaşlarımın fikirlerini bekliyorum. Bana <laughs> yardımcı olabilirlerse. Ama en azından ışığından yararlandım tripodumun. Evet. Ay, birazcık burası beni stres yaptırdı. <laughs> Evet arkadaşlar, bu kadarcık. Bir tane burada sağlamlaştıralım. Evet. Hemen keselim orada minnoş bir kesik attım. Mutlaka örgülerinizi de böyle yaptıktan sonra iplerini gizleyin arkadaşlar. Gizleyin ki gizledikten sonra da sağlamlaştırın ki sonradan açılma, sökülme olmasın. Evet. Evet, bunu da yaptım. Bitti. Şimdi buradan da bir hemen keselim. Hemen çöpümüz yanımızda. Evet, bunu da yaptım. Ay, bilmiyorum nasıl oldu şu an açıkçası. Şurada keselim. Bir de çakmağımızı da yakalım. Yakıyorum ki sağlam olsun. Evet arkadaşlar, bu şekilde oldu. Bu da bakın. Her iki ayakkabımızı da yapmış oldum bu sayede. Evet arkadaşlar, her iki ayakkabımızı da yaptık. Bakın. Birisi bu şekilde oldu. Artık kızım rahatlıkla ayakkabısının fermuarını çekebilecek. Her sabah anne ayakkabının fermuarını yardımcı ol diyordu. Bu şekilde oldu. Umarım size de bir katkı sağlar. Kanalıma abone olup ve videolarımı izleyip like atmayı unutmayalım. Eğer beğendiyseniz bildirimleri de açın. Yeni videolarımda haberdar olacaksınız arkadaşlar. Bu çiçeğimi de göstermek istiyorum. Size de onunla kapatayım yayınımı. Sedum da çok güzel çiçek açtı. Evimize bahar getirdi. Çok teşekkür ediyorum İzlediğiniz için.